Esselamu Aleyküm kıymetli takipçilerimiz. Epey bir ara vermiştik Çay Sohbeti programımıza. Hocamızı da ziyadesiyle özlemişsiniz. Sorularımız çok yoğun. Bir an önce başlıyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Hocam ilk olarak İran, İsrail arasında yaşanan savaş yoksa oyun mu? Savaşsa kimi desteklemek lazım?
Şimdi ahir zaman oldu. Artık hiçbir şeye güvenilmez oldu. Canlı yayınlardan görmediğiniz müddetçe zaten hani savaş olduğuna kanaat getirmeyin. Bizim bu zamandan sonra bütün kardeşlerimize hususen tavsiye edeceğimiz mesele bu ki gördüğünüz her videoya inanmayın. Bu bir. Canlı yayında video görmedikçe bir yerde savaş olmuş, bir yerde yangın olmuş, bilmem ne bir şey, bunlara da inanmayın. Bu noktada bu şekilde haberler varsa gerçek olabilir. Ama birbirlerini vuracağını, hakikaten savaşa gireceklerini pek düşünmüyorum. Çünkü aynı masanın insanları onlar. Ama gerçekten bir savaşsa tabii şu an bizim için bizim en çok gazabımızı üzerine çeken düşman İsrail olması hasebiyle İsrail vuran kim olursa olsun biz onu destekleriz yani. O noktada eğer hakikaten bir savaş varsa biz İran destekliyoruz bu konuda. Ama dediğim gibi hani bu en zalimi bertaraf etmek için zalimi de desteklersin. Bu böyledir. Hani İran desteklemek, şurada birileri takılıp kalıyor. İran destekliyoruz ama İran da Şia. Ya böyle bakılmaz böyle noktalarda kardeşim. Savaş nizamındayken en zalimi alt etmek için zalimle de işbirliği yaparsın. Bu iş böyledir yani. Onun için şu an İsrail'i vuran kim varsa Amerika'da vursa destekle, <laughs> tamam İngiltere'de vursa destekle, kim vurursa vursun destekle. Neticede şu an yeryüzünde onlardan daha zalimi gözükmüyor. Daha zalimi gözükmüyor. O noktadan eğer hakikaten bir savaş varsa İran desteklemek gerekir yani. Ama pek hakiki bir savaş olduğunu tahmin etmiyorum. Belki de olabilir, bilemiyorum. Artık canlı yayınlardan daha çok izleyin.
Evet.
Tamamen oyun şeyleri çok yapılıyor. Hususen daha, daha yeni oldu mesela. Amerika'da bir yangın. Tamam, yapay zekalarla eklentiler, eklentiler, eklentiler. Yani ufak bir belki yangın koskoca bir şehir yanıyormuş gibi gösteriyorlar. Böyle şeyler çok oluyor. Geçen işte daha önce İran'ın attığı füzeler, müzeler, bir şeyler, bir şeyler veyahut da işte İsrail'e düşen bir takım bombalar. O bütün İsrail yandı gibi bir haber yapılıyor. Yani bunlar hani biraz İsrail'in kendi savaş suçlarını örtmek için kullandığı şeyler de olabiliyor. Canlı yayınlarda görülüyorsa bu vurmalar birbirlerini, he, doğrudur o zaman. Demek ki vuruyorlar birbirlerini. Altında ne gibi planları var onu da Allah bilir. Zamanla çıkar bunlar. Ama neticede biz İsrail'i sevmiyoruz. Şu an İsrail'i vuranlar kimse hepsini destekliyoruz. Kim olursa olsun.